İkizler Burcu için zeka ve iletişim meditasyonuna hoş geldin. Bugün içindeki zeka ve iletişim gücünü keşfetmeye hazırsın. İkizlerin esnekliği ve merakı seni yeni keşiflere yönlendiriyor. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al ve düşüncelerini netleştirip içindeki iletişim gücünü bulmak için bu anı kullan. Rahat bir şekilde otur veya sırtını dik tutarak uzan. Gözlerini kapalı tutmaya devam et. Ardından derin bir nefes al. Burnundan çek, ciğerlerini tamamen doldur ve yavaşça ağzından nefesini bırak. Her nefeste daha da rahatla, bedenindeki gerginliği serbest bırak. Şimdi her nefeste biraz daha derinleş, sakinleş. Zihninin ne kadar açık olduğunu hissetmeye başlıyorsun. Şimdi gözlerini kapalı tutarak hayal et. Zihninde bir ışık yanmaya başlıyor. Parlak, aydınlatıcı bir ışık. Bu ışık senin sonsuz merakını ve zekanı simgeliyor. Her düşüncen yavaşça netleşiyor. Her fikir birbiriyle uyum içinde.
Zihnindeki her kelime doğru zamanda, doğru şekilde akıyor. İletişimin ne kadar güçlü olduğunu fark ediyorsun. İkizler Burcu'nun iletişim gücünü şimdi daha derinden hissediyorsun. Her kelimenin gücü var. Her cümlen seni doğru noktaya yönlendiriyor. Kendini doğru ifade edebilme yeteneğin artıyor. Şimdi içindeki bu enerjiyi çevrendekilere doğru bir şekilde aktarabileceğini biliyorsun. Zihnindeki her düşünce senin için bir fırsata dönüşüyor. İkizlerin esnekliği seni kolayca yeni fikirlere adapte olmaya yönlendiriyor. İçindeki merak her an daha da büyüyor. Yeni fırsatlar ve yollar keşfetmeye hazırsın. Her şeyin hızla değişebileceğini biliyor ve buna uyum sağlıyorsun. Esnek ve açık fikirli oluyorsun. Her anı bir keşif olarak görüyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve içindeki bu zeka ve iletişim gücüyle yeni bir günün başlangıcına hazır olduğunu hisset. Zihninin berrak, ışıkla dolu, kelimelerin gücüyle sarmalanmış olduğunu fark et. Bugün her adımda daha da güçlü hissedeceksin.
Kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Bugün kendini ifade etmenin gücünü keşfederek ilerleyebilirsin. Kendine bu armağanı verdiğin için teşekkür et. Teşekkür ederim.